And GamingTR'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Necip. Bugün sizlerle e, Mer neydi? Mehmet miydi? Ha, aynen. Mehmet e, Mehmet abiyle birlikte Survival oynuyoruz.
Hı hı.
Hoş geldin Mehmet abi.
Merhaba arkadaşlar.
E, neyse bir ara Faction Server'da oynuyorduk. Şimdi şey e, Survival. Şimdi Mehmet abiyle birlikte oynayacağız. Mehmet abi sen al, al bunu. Mehmet abi.
Ver.
Bununla odun kaza abi sen. Bak iron ha. Kaliteli.
Hayır.
Ev kurdan aldık.
Sen de şu koyunları kes de şey olsun. Yünümüz olsun.
Aynen.
Özgür için de al biraz.
Özgür abi ben yaparım ya yatak. İstikbal yaylı yataklardan alırız bir tane.
Hop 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 hop.
Ee, en son dört tane şey koyun kestim de ben. Dur. Başka koyun yok mu ya burada? Özgür abi de mecbur Creative'den alacağız yatak ya.
Yok ya, buluruz, hiç açmaya gerek yok da.
Tamam abi. Abi sen neredesin? Abi ben maden buldum.
Sen git, ben seni her türlü bulurum.
Tamam abi ben şey yapacağım. Ya bir ev yapmalık bir yer bulalım. <coughs> Ben mekanı buldum abi, sen gel.
Sen sen crafting'i nereye kurmuştun?
Bir yere daha kurmadım abi ben. Crafting gel. Dur şuraları bir temizleyelim abi.
O zaman ben...
Oha F P S bire düştü. Ha tamam düzeldi. Abi geçen gün Garry's Mod oynuyorum, tamam mı şimdi? Can sıkıntısına tek başımayım.
Hı hı.
Abi baktım videoyu başlattım, çekiyorum şimdi yatak nasıl yapılır falan. Anasını satayım F P S bir düştü. Bir daha çıkmadı. Ondan sonra var ya ben bir küfür ediyorum, ana bacı giriştim.
Dur,
Al abi bir tane de yatak yaptım. Bak maden şurada, şuradaki giriş. Ee, sağ olasın. Tamam şimdi yatağı şuraya koyalım şimdilik.
dur taş bulalım ya. Bir tane tahta kazma yapayım.
Abi sen kendine de üç tane şey alsana. Sen e, yün alayım.
Ne?
Creative'den mecbur yani. Kusura bakmayın arkadaşlar. Normalde hile kullanan biri değilim. Mecbur bugünlük.
Bir tane de şuradan hemen kürek yapalım.
Yok lan. Abi sen bana bir şey versene, adı neydi? Ee, baltayı versene bana, baltayı.
Ne? Oba. Şöyle, şöyle kır.
Sağ ol abi. Dur chest yapalım.
Dur ben de gideyim şuradan on bir tane.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar Game Mouse çekilişimiz başladı. Katılmak isteyenler olursa hem bu videonun altına hem de vlogun e, yorumlar kısmına atarsınız arkadaşlar. E, adresinizi, adınızı, soyadınızı, e, ondan sonra yaşınızı E, T C kimlik numaranızı göndermeyin, gerek yok. Çünkü yanlışlıkla vlogda öyle dedim, kusura bakmayın. Şey yapın. Ayarlarsınız işte siz. Gönderin bana adınızı, soyadınızı, a-, e, ev ara-, adresinizi. Ben size şey yapacağım. E, Game Mouse'u vereceğim. Ondan sonra abone de olun yani. Ee, başka ne yapacağız abi?
Evi niye bu kadar büyük yaptın ya?
Büyük mü abi?
<laughs> Evet. Çok küçük, dalga geçiyorum.
Aşağıya daha yer yapacağım abi, sen ne diyorsun?
Bir, iki. Al şunu, sende kalsın.
Ee, dur abi ben e, sana bir tane şey yapam. Şöyle şöyle şöyle. Al abi. Ben eskisini kullanırım. Senin canın sağ olsun. Al sen şunu abi. Bir tane kazma yapak.
Çok.
Gel abi. Dur. Ee, dur lan şunu da alalım. Ha, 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 ha. Tamam abi, iki tane de kazma yaptım. Sen al şunu direkt madene gir.
Bende var kazma ya.
Bir şey olmaz be. Kalsın, yedekte kalsın.
Al şunu, taş var, taş var, taş taş.
Yedekte kalsın be abi ya. Tamam neyse, ta- e, tahtaları yedekte tutalım. Gel abi. Demir kasak. Torç var mı abi sende torç?
Bak şimdi ben sana...
Varmış.
Yok, torça gerek yok. Sen orada bekle, bak ben sana bir sürü demir göstereceğim. Şimdi
Gel abi gel, torç yapmamız lazım da şey yok, kömür yok be abi.
bir de kılıç lazım ya. Şuradan az bir şey taş alayım.
Aynen taş lazım. Taş kasak önce ya. Biraz taş kasak.
Dur bak şu- hemen shift'e bas. Radar değil, bu değil. Ha, iron.
Aa ben buraları göremiyorum ya. Sen e,
Şimdi bak X'e bas. Ha. Şimdi sen demir istiyordun değil mi?
aynen abi.
Gel benimle. Hop hop.
Geliyorum abi de. Ya dur. Kusura bakmayın arkadaşlar. Özür dilerim. Ee, game mode bir. Özür dilerim yani. Kusura bakmayın yani, yapacak bir şey yok.
Niye yazıp duruyorsun ki game mode?
Dur. Alışamadım abi ya. Son oyuncu da böyle oynuyor Hunger Games'i. Yavaş. Yavaş abi yavaş.
Hoppa.
Ah siktir, bok yoluna geldik. Abi sen nasıl mekan kazıyorsun?
Bu
Ne yapıyorsun sen ya?
sen al bunları, kendine bir şeyler yap. Yukarıda da evi bitir.
<laughs> Eve çıkıyorum ben abi.
Tamam, ben de buralarda demir arayayım.
La dur abi yavaş dur, bana geçti.
Şuraya geç.
Ne oldu şurada?
Şuraya geç. İçime şey yapmadı. Yazık.
Yazık bana, yazık tabii şurada.
Videoya baskın.
Dur. Kaldır.
Gerek yok.
Kaldır.
Heh. Geliyor. Sesini gel.
Bir sürü demir var, bir sürü.
Abi ben camları yerleştiren mi?
Yerleştir yap ya.
Geldim bir dakika.
Geçen DayZ oynuyoruz arkadaşlar can sıkıntısına. Şimdi bir tane Suriyeli bulduk, tamam mı? Yakaladık bunu.
Hı hı.
Şey arkadaşım diyor, e, böyle sorguya çekti bunu, tamam mı? Ellerini falan bağladık. Diyor ki "What is your name" falan diyor. Adam bir saat sonra cevap veriyor. Diyor ki diyor ki e, T C number falan dedi, unuttum ne dediklerini. T C number dedi. Fuck you demedi mi adam? Baltayla biz buna bir girişiyoruz. Görmen lazım.
Ben daha önce hiç oynamadım oyunu var ya, hep videolarını izledim.
DayZ mi? DayZ. Güzel oyun abi ya.
Hı hı.
Abi bu kimin?
Oo, aslanım.
Çalışıyor mu?
Evet.
İyi, ben takayım pazartesi.
Kapıyı kapat çık şuracığım hadi.
Video çekiyoruz şu an.
Duymaz o seni.
Kulaklık takıyorsun değil mi?
Hı hı.
Hoparlörü al abi.
Çok ses çıkıyor.
Tamam neyse abi, ben evi bir ayarlayacağım şöyle. Çok fena oldu ha. Bazı adamlar var, tamam mı? Böyle götlük yapmak için böyle Burak Oynan'ın mesela hani böyle komik anlı videoları oluyor ya.
Hı hı. Evet.
Onları paylaşıyorlar abi YouTube'da, tamam mı? Bir de açıklama kısmına yazıyorlar ki abi ben bu videoyu eğlence için attım. Lütfen beni telif hakkı atma bana. Tamam mı? Ben bir ara koydum öylesine, tamam inşallah telif hakkı atmazlar diye. Bir baktım herkes bana telif hakkı atmış.
Abi.
Niye? Efendim?
Hadi.
Ne oldu?
Babam çağırıyor.
Ha, çok güzel.
Sen benim seni kalbimde.
Ben şurada durayım hemen.
Geleceğim mi abi? What is your name bitch? What is you do just
Kim hangisi?
Düşme.
Şu benim hala arkadaşım.
Canım halıcı geldi, para yoktu, Bülent abi de yoktu. Kendi parasını da veremedim. Kimse veremedim. Şurada taşıyayım. Taşınmış şimdi aşağıdaydı, özel hastaneye mi aradı geldi.
Baba sen gidiyor musun?
Hı? Hı? Değil mi? Ne? Onu da verdim. Onu konuştuk aşağıda. Hı? Vallahi bir tane halı on beş lira.
Baba nereye gideceksin?
Ve iki buçuk lira metresi. Şunlar hatta çiftlerden para bile almamış.
Abi.
Onlar çoraplar. Onlar kötü ne ki? Çoraplar mahvoldu.
Terlik
Hayır. Ben
Babama diyorum anne niye parası
ayakkabı bilmiyorum. Islanmış çoraplarım ıslanmış. Sen ne güzel. Ver bana, bana ver bana.
Neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir an oyuna kaptırdım kendimi, böyle daldım baya. Ee, Mehmet abi şu an yok. Ee, gitti gelmedi. Ee, gelir inşallah. Neyse biz biraz daha odun kasalım. Ve söyleyeceğiz. Ee, Mehmet abi. Mehmet abi. İçeride var ya çok fena şeyler oluyor ya. Lan F P S otuz dört, ha iyi. Mehmet abi. Mehmet abi. Ya Mehmet abi fail. Vallahi fail. Ha. Bak. Hmm.
Ondan sonra kapıyı vurdu. Araya bir çıktım. Ağlıyor, ağlıyor. Meğerse bu akşam.
Hadi.
Demek çoban yok.
Hadi.
Ya baba da ne çorapları?
Dedikodular böyle. Neyse, e, biz şimdi madene gidelim.
Nerede şu?
Ay.
Hepimize gelsene.
Neyse. Ee, bir konuşak ya.
Hı. Bizim mallar herhalde, mallar geldi. Şurada pardon bir tane şey.
Ee, buradan birkaç kişiye selam söyleyeyim. Onlarla selam. Ee, e, ondan sonra ee, Ahmet'e selam. Ahmet kim derseniz pornocu Ahmet. Aga. Hadi ya. Mehmet abi ne yaptın ya? Bu chestler çok güzel yapmışlar ya. Ee, o Mehmet abinin yapmış. Öldürdük. Neyse. Oha adamın at. Oha. Diamondlara bak, gel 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 Diamond'a gel. Böyle diamond görülmedi. Şöyle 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 şöyle. Diamond'a gel, demire gel abi, böyle demir görünmez. Neyse arkadaşlar, şimdi devam edelim. Oo.
Aynen. Ay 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 ay.
Abi geldin mi?
Ay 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 ay.
Abi öldürdüm ben seni, tamam mı? Senin itemları chest'e koydum. Evde chest yaptım bir tane sen gelmeden önce.
Özgür gelmedi mi hala?
Hayır gelmedi be abi. Ee, şimdi şey yaptım zaten. Ee, sen bana ışınlansana bir. Olmadı ben seni dur. Ee, evi kaybetmek de.
Tamam.
Ha iyi. Lan ben senin yanına ışınlandım, ev kayboldu.
Gel ya, neredeydik? Dur bak ben bulurum şimdi.
Dur T.
Heh, gel.
Geliyorum. Game mode bir. Dur evi uçarak aramam lazım benim. Seni izliyorum abi. Heh gördüm.
Geldik.
Geldik. Tamam abi, evi kapattım. Çok güzel ev yaptım ha. Değil mi abi?
Aynen süper.
Tamam abi, ne diyorsun ya? Aşağı kata yer yapacağım. One T slash time. Game mode sıfır.
<laughs> Taş kazma.
Gel abi aşağı bir benle mekan yap da yardım et. Küreğin var mı senin?
Hı?
Abi o diamondlar, demirler neydi öyle ya? Saydırmışsın altmış dörtleri.
Game mode'dan onlar.
Biliyorum. Onları daha diamond bulana kadar ellemiyoruz abi.
Güzeldi. Sen Diamond istiyorsan ben şimdi seni hemen Diamond'ın yanına götüreyim.
Yok yok. Yeah.
Ha Özgür.
Özgür abim o ara değil.
Özgür.
Hoş geldin Özgür abi. Ee, biz şu an videodayız. Videomuza hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin bakalım.
Gelecek mi Özgür?
Tamam abi sen de gelsene server'a. Simülasyonun eziği gibi kaldın orada.
Gelirim birazdan.
Tamam abi ama sen Skype'da kal da. Biz sensizlik çekiyoruz.
Tamam.
Yani yoksunluk çekiyoruz senden. Lader yapsana be abi ya. Adam direkt toprak koydu çıktı ya. Kaliforniya Kürdü.
Ben bunu nereden kapatacağım ya o hileyi? Dur ben bağlantıyı kes deyip hileyi kapatıp geleceğim.
Niye? Aa ben de yatam lan. Dur sen çıkmışken iyi.
Çok çirkin bütün diamondlar ortada kapatamıyorum.
Ay. Ay. Özgür abi sen Game Mouse çekilişine katılacak mısın?
Efendim?
Game Mouse çekilişi yapıyorum da ben, katılacak mısın sen? Adını yazayım mı?
N- Nereden aldın?
Hem Mehmet abi senin için de geçirli.
Nereden aldın sen o mouse'u?
Benim sponsordan aldım. Monster'ın ya Monster'ın şeyi işte.
Yaz olur yaz.
Sponsordan aldın derken?
Benim sponsor var abi.
Ya bu şimdi kanalların belli bir kanalların belli bir aboneye ulaştı mı, belli bir izlenmeye ulaştı mı ya dışarıdan sana diyorlar işte işte bu kadar bu kadar izlettir bize reklam yap diyorlar.
Sponsor olalım mı? Hayır hayır, sponsor olur musunuz falan diyorlar.
Evet.
Ee, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz falan diyorlar işte. Ee, dur yapalım. İstediğiniz her şeyi demiyorlar da yani o biraz yanlış. Ee, dur ben Turan abiyi çekeyim. Turhan Bey.
Çıktım ben ya, yanlışa girmişim, şimdi doğrusuna giriyorum.
Neyse abi.
Öz,
Nerede, neredesiniz?
Sen geldin mi ki server'a?
öz,
Yok sen gelmemişsin abi. Biz son oyuncuda değiliz biz.
Neredesin? Ya hamaç mı açtınız lan?
aha.
Aynen benim serverdayız.
Aferin.
Özgür on milyon attılar.
I P
Ha, şey için mi?
E aynen.
Hmm, iyi.
kim attı la on milyonu?
Klanı.
Ha. Bir şey soracağım. Sizin Clash'ta şey klanın adı ne, ben de gelen.
Valla ben klansızım.
Ben de geziyorum öyle.
Biz fakiriz. Ha benim klana gelsenize. Ya neyse ben ben on ya daha dün açtım on level'ım şu an.
Kaç yılsın? Ş- Bak e, klan kaleleri artık on bine açılıyor ha.
Efendim?
Valla
Klan kaleleri on bine açılıyormuş.
Oh iyi lan.
çok iğrenç yapmışlar ya.
Dün açtım ben klan kalesini falan. Her şeyi.
on bine mi açmıştın kırk bine mi?
Efendim?
on bin altına mı açtın kırk bin altına mı?
on bin.
Ulan biz kırk bin nasıl biriktiriyorduk ya o zamanlar, düşünsene.
Yok lan, ben de kırk bini açtım. İyi lan, on bir, on bir, on bin miydi? İyi, tablete de indiren ben ya.
Hı hı.
Hiç uğraşamam öyle. Abi sen benim adı görüyorsun değil mi şimdi? Şu an.
Neyi?
Adımı görüyor musun sen şu an benim oyunda?
Göremiyorum, dur şimdi. Aa, hile de kapalı, şu an göremiyorum, evet.
Ne taraftasın sen? Ha, ben seni gördüm abi. Hadi gel abi. Ee, neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Herkese görüşmek dileğiyle, iyi eğlenceler.